Almayın içeri erkek falan dedikodunun ortasına dalarlar. Nereye dalıyorlar? Orası İpek Vural'ın haremi. İ ve haremi yani orası. Biz de Sonat'a karşı boş değiliz, anladın. O Sonat'ın bileceği iş. Sonat bana dese ki İpek ben senin Discord'unda harem kuracağım. Alacağım erkekleri. Al derim, senin olsun yani. Kızları alacağım derse o orada bir kızlar benim kızlarım. Kızlarla konuşmam lazım.
Baktığın gibi aynı. Birilerinin karısı olmaya devam ediyorum.
Başlattım bu arada videoyu.
İçeride büyük challenge var.
Sana ne yaptılar?
En son Enes'in karısıydım.
Şimdi?
Şimdi Alper'in çocuklarına bakıyorum.
Peki ya koğuş ağası Cumali? Hala sana kötü davranıyor mu?
Cumali sana çok selam var. Bir de sana bu bebeği örmeme izin verdi.
Voltran görüşürüz. Dikkat et kendine.
Şapkasını unuttun. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Dışarıda hayatın nasıl gidiyor?
Sen yokken başımıza bir virüs bulaştı.
Şaka yapıyorsun.
Onunla uğraşmaya çalışıyoruz. Will Smith diye bir göt işi halledebileceğini söylüyor. Daha önce böyle bir deneyimi olmuş. Ona güvenebilir miyiz? Ona bakıyoruz şu an.
Hala trendlere giriyor musun?
Evet, 3 gündür trend birim.
Mesela ilk onda kim var trendlerde? Ben şimdi cezaevinde olduğum için çok fazla bakamıyorum.
Ben Allah diyen ezan saati var, bir tane ezan okuyan saat o var. Kaç bir şey daha var.
YouTube'un algoritması hiç değişmemiş yani yıllarca.
Berbat durumda hala.
Şey haberini verdi koğuş ağası. İki videon aynı anda trende girmiş.
Hı hı, yaşandı öyle bir şey. Bunları öğrenebilmene çok sevindim. Ben çaydan sigara yapıyorsunuz sanıyordum her gün.
Benim videolar ne alemde?
Senin videolar hala eskisi gibi izlenmiyor ve trendlere girmiyor.
Ciddi misin? Peki kim yeni partnerin? Kör olayım
Başkasına bakarsam, uğruna ölümden korkarsam, kralına çatarım, belaya batarım, hapiste yatarım senin için. Kralına çatarım, belaya batarım, hapiste yatarım senin için.
Ver ver ulan bes ver ulan bes ver.
Lan biz! Herkese merhaba arkadaşlar. Ben 32'lik ablanız, eski Late Night Show sahibi Ali Biçim. Yanımda paravanın arkasında sinsice saklanmış olan genç kardeşimiz de 20'lik ablamız, eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay. Bir anket yaptık ve o ankete katılımlarınız sayesinde blöf mü gerçek mi?
Hayal mi gel?
Ya oğlum ya.
Niye? Niye yani? Niye?
Ya dalgınlığıma geldi, özür dilerim.
Bu blöf mü gerçek mi oyununda sevgili kardeşim Mesut Can Tomay ile birlikte aylar aradan sonra bu videoyu çekiyor olmanın mutluluğunu yaşıyor musun?
Bu videoyu çekmek, bu konsepte geri dönmek, ben o kadar heyecanlıyım ki en son Enes Batur yeni filminin duyurusunu yaptığında bu kadar heyecanlanmıştım. Nalet Bebe'nin filminin galasında böyle olmuştum en son. Müneccim misin, şaman mısın, ne ayaksın sen? Bir çocuk geliyor, bak hatırlayacaksın bunu. Diyor ki Ömer Başdoğan'ın filmiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Falan filan, sepet yıllardır arkadaşımız. Sonra diyor ki umarım diyor seyirci tarafından da hak ettiğini bulacaktır. Yani 90 bin.
Gönlünden geçen o ki herkesin gönlünden geçen o. Hak ettiği gişeyi yapacak 90 bin.
Gülüyor mülüyor makara yapıyor. Film kaç? 90 bin küsür izlendi. 90 bin 300 mü ne izlendi? Ben Ömer Başdoğan yerinde olsaydım ya seni bebe yağıyla bulamak zorunda kalırdım.
Ne aşar tebrik mi ederdin?
Bak.
Bak ne güzel, bak küfürsüz ne güzel ilerliyor Soner, gördün mü? Normalde küfür ederdi.
Gördün mü?
Şu Keito'yu versene. Bu oyun neydi? Unuttuk. Ben bu oyunu bu arada şu an gerçekten... Ulan biz!
Ben bu oyunu bozarım arkadaş.
Hatırlamıyorum.
Dur veriyorum o zaman.
Hey, ho, hey, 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 hey. Oyunumuzun adı Blöf mü gerçek mi? Paravanın bir tarafında 32'lik ablam, diğer tarafında ben varım. Önümüze gelen materyalleri birbirimize tarif etmek suretiyle ilerleyecek oyunda her ürünü tanıtabilmek, anlatabilmek ve karşı tarafa empoze edebilmek için 3 dakikamız var. 3 dakika içerisinde kim daha iyi anlatım yapabilirse kazanır.
Lele Pons mu be?
Hayvan gibi Lele Pons ya. Lele Pons Karslı. Niye gülüyorsun Ertan ya?
Lele Pons hakikaten Karslı bu arada. Ha babamla aynen oyun oynamışlığı bile var.
Oğlum şu şey, hadi videoya girelim ya.
Babamla var var oynamışlar. Lele Pons yanmayalım mı? Yaz bize.
Zıbap. Şimdi ilk eşyamız mı gelecek?
Gram hoşlanmıyor, komik mi ama istemsiz gülüyorum.
Abi 3 dakikan var bu arada, abartma süreyi.
3 dakikada sana o eşyanın doğru mu yoksa değil mi olduğunu.
Abi istersen yanlış anlatırsın, istersen doğru anlatırsın. Yanlış anlattığında Mesut yanlış olduğunu anlarsa Mesut kazanır.
Bana puan kaybettirmeye çalışıyorsun ya işte.
Süre başladı.
Evet.
Evet.
Değil.
Ne diyorsun lan sen?
Yalan söylüyorsun. Tamam. Canlı mı?
Cansız ama canlı olmasını engellemek için yapılmış bir şey.
Elektronik mi?
Elektronik değil, cinsel ilişkinin bazı kısımlarının önüne geçmek için yapılmış bir mucize ürün.
Hoş geldiniz efendim, selamlar.
Bende mi? Bende mi ne lan?
Ne demek bende mi? İşte başkasında olmadığı için sen olmuşsun gibi düşünebilirsin.
Pandemi.
Önümde beyaz bir prezervatif var ama bu prezervatif şişirilmiş ve dibinden bağlanmış. Bak sese bak.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Bir şey diyeceğim bu arada, yemin et Kur'an çarpısı falan yok. Oyun zımbırtıya çıkarma. Ne diyorsun?
<laughs> Bence doğru.
Kaçı olur?
<laughs> Bence doğru söylüyorsun.
Doğru diyorsun. Hala süren var, biraz daha değerlendirmek ister misin son kararımı?
Plastik mi?
Prezervatifin materyali ne? Krom olabilir mi sence? Bir işe yarar mı öyle olsa?
Tamam, seni metal mi ametal mi?
Metal!
Bana yalan söylemediğini ispatla.
Nasıl ya?
<laughs>
Sen nasıl bir adamsın ya? Ben sana bir kere şöyle düşün. En son ne zaman yalan söyledin?
Ben öyle bir insan mıyım ya?
Sen huy edindiğin için sen onu normalde de yani söylüyorsun çünkü.
Ben öyle bir insan mıyım ya?
Arkadaşım o elindeki kondom.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Şişirilmiş bir kondomdur.
Doğru.
Tamam. Yanında herhangi başka bir şey var mı?
Hayır, hiçbir şey yok.
Sadece şişirilmiş bir kondom.
Şişirilmiş bir kondom, evet.
Tamam, biraz daha elinle böyle ovalar mısın? Bir de şöyle vursana.
Sen ne kondom enstitü başkanı falan mısın? Senin bu konuda yüksek anadal yapmışlığın mı var?
Ellerin kaygan mı şu an?
Ellerim kaygan değil maalesef.
Abi şişirilmiş kondom diyorum. Bitti.
Evet doğru diyorsun yani dediğini.
Evet.
Ali şişirilmiş kondom dedin. Bakırköy 9. noterinin bana vermiş olduğu.
Ah bir dakika dur. Bir yalasana onu.
Yalayım.
Evet.
Ben yalamam baba.
Ya o bıraktığı tadı merak ediyorum.
Saçma sapan konuşup adamın canını sıkma. Tadı merak ediyorsan alırsın ağzına çalkalarsın içeride ne yapıyorsan.
Tamam, şişirilmiş kondom.
Tamam.
Evet göster.
Eldiven. Fako.
Hey Allah'ım ya.
Baba sen benle oyun oynayamazsın. Yaşın çok çok.
Tamam gel bir taş kağıt makas.
Gel.
İnanılmaz.
Nasıl ya? Allah'ım taş kağıt makas kabiliyetimi niye elinden aldın ya Rabbim ya?
İnanılmaz. İlk defa. İlk defa.
Ben sana ne yaptım ya? Ben taşı da makası da kağıdı da çok seviyorum. Lütfen bana geri ver.
Benim ürünüm gelsin.
Ha?
Bu ne ya? Ulan bunu ben de bilmiyorum ki.
Gülerken bile sesi çok güzel.
<laughs> Oğlum bunu ben de bilmiyorum. Dur geldim. Dur.
Bana yaz, ben göstereyim ona.
Ben sana söyleyeyim direkt, bu maskara.
Maskara mı?
Ha.
Maskara neydi lan? Maskara ne? Ne maskara neydi? Bana anlatsana şunun işlevini biraz.
Maskara mı?
Abi bu bir... Sen niye sormuyorsun ya? Direkt kozmetik olduğunu söylüyorum sana.
Maskaranın işlevi ne? Ne? Tamam ne maskara ne bilmiyorum.
Ne
Neydi
Baba
kozmetiği ya? Ne o?
maskara unuttum ya.
göze sürülmüyor muydu maskara?
Şundan mı?
Ha.
Tamam
Söyledim zaten geri zekalı, söyledim bilmiyorum diye. Bana şeyin ismini söylettiriyorsun.
Maskaranın mı ne olduğunu bilmiyordun sen.
Evet. Hayır, maskaranın maskara olduğunu biliyorum. İsminin maskara olduğunu hatırlamadım sadece.
Bu beni biraz düşündürür.
Rengi ne?
Yana şapırona.
Beyaz.
Rengi beyaz. Üzerinde bir marka var yazıyor mu?
Herhangi bir şey yok.
Allah Allah.
Öz Harrantur yazıyor.
<laughs> Beyaz derken ne? Kefenli maskara falan mı senin? Ölmeden önce son maskaranızı çekin gibi bir şey mi? Bembeyaz maskara mı olur lan? Üstünde hiçbir detay yok mu?
Var, kabarık kabarık, ince uzun.
Bu başka bir şey ha.
Senin ağzına sıçarım ben.
Bak bu yemin ederim bambaşka bir...
Gözlüğümden yansıyor değil mi kurusu?
Ya saçma sapan konuşma ya.
Sen var ya hayvan evladısın.
Abi burada video çekiyoruz.
Hayvan evladısın.
Operasyon...
Görüyorsunuz değil mi?
Abi video çekiyoruz. Operasyon Valkür'ü yürütmüyoruz. Şu kadar.
Hadi lan oradan.
Hayır ya.
Hadi lan oradan.
Allah Allah.
Sen de orada otur.
Efendim saate bak 19.19. Acaba hangi gacıyı düşünüyorum? Oy buldum. Sonra?
Maskara.
Sana inanmak istiyorum ama yalansa çok kalbim kırılır biliyor musun? Doğru diyorsun maskara o. Sen çünkü yalan söylerken aptal aptal hallere...
Kuş gaga taşı. Bu ne ya? Kuş gaga taşı ne?
Kuş gaga taşı.
Ya ne demek ya?
Gagalarını törpülemek için abi.
Hikmet hoş geldin.
Gidip gagalarını orada düzeltiyor.
Baya ha kuş kendisi yapmıyor yani. Bunu bir yerden tedarik etmiyor.
Tabii canım sen muhabbet et.
Aynen. Tabii Kadir Alkan geliyor. Kuşu yatırıyor güzel hayvan gibi.
Niye Rami'de bunların yeri yok mu kuşların gidip?
Kaydırmalı attırıyor bir de.
Baba bizim taş ne oldu?
Kuş mu gaga taşıymış?
Sezen Aksu'ya açık bir çağrı. Hakikaten Sezen Aksu'ya bir çağrıda bulunmayalım mı?
Çok zor. Gelmez abi.
Abi biz gideceğiz. Kanlıca'ya biz gideceğiz.
<laughs> Bu tam Facebook'ta ben bir post gördüm 2-3 ay önce. Aynı onun gibi söyledin. Yüreğim burkuldu. Bir tane yaşlı kadın var. Siyah beyaz bir fotoğrafın altında şey yazıyor. Atma oğlum beni beğenmezler ki.
Yani.
Yani bunu paylaşmak istedim ya.
<laughs> Yani.
Bu
Konuyu sarı odalara, ben senin hayatından gittim oğlumlara, ben sende tutuklu kaldımlara, adı bende saklımlara nasıl bağlayacaksın? Verdiğin siyah beyaz örnekten.
Kadın örnek verdiği kadının adı Firuze'ydi.
Tamam, bu bir işaret. Sezen Hanım, hatırlarsanız siz de 7 yıl evvel rızlamıştık harbi açık havada.
Aha.
<laughs> Biz Kanlıca'da bir gün geçirmek diye bir video çekmek istiyoruz. Aşağıda yorumları arkadaşlar yazın. Sezen Aksu duy sesimizi, bize bir iki parça ver, AdSense'ler yansın.
Kodin günaydın.
Oy, Sezen Aksu'yla Fruit Ninja.
Olmaz mı? Hadi bakalım.
70'lik geliyor çat.
Hadi bakalım.
70'lik geliyor ama değil mi? Ben eskiden Sezen Aksu taklidi yap... Ciddiye al Soner ya.
Şunu biraz daha yavaş atsaydınız keşke.
Ben Sezen Aksu'yla tanıştım.
Günaydın.
Nasıl? Nerede?
Reis
Ya bak küfür edeceğim, ettirme o. Facebook'ta tanıştım. Nerede tanışacağım? Ha gerçekten Sezen misin yazdım sabaha kadar.
Ben de tanışır gibi oldum biliyor musun?
Gerçekten Sezen misin?
Kapısı açıldı aralığından gördüm, sonra kapıyı kapattılar.
Peki ebe oğlum bir tane tanışmış adam var, bir tanışır olduğum gibi diyen adam var.
6 sene önce.
Hangi hikaye daha değerli?
Seni dinlemek isteriz. Lütfen alkışlar eşliğinde öyle biçimin Sezen Aksu'yla tanışma anısını hep beraber dinliyoruz. Ver baba anıyı, Sezen Aksu'yla nasıl tanıştın? Ağzımıza bir parmak bal çaldın, oldu gitti.
Hakikaten 7 yıl evvel sevgili Gonca Vuslateri Örü.
Vuslatörü mü? İş makinesi mi o?
Yok bunlar şey tur şirketi.
İlhan hoş geldin.
Gonca Vuslateri arkadaşı bir harbi açık hava tiyatrosunda o zamanın ses sanatçıları Ceylan Ertem, Mabel pastaneleri sahibi Mabel Matiz.
Ama caps'le yazma.
Niye güldün Soner? Seni Sezen Aksu'yla tanıştıracağım dediler. Dedim, ne alaka? Rahmetli Yaşar Gaga vardı. Sağ olsun beni kendisi tanıdı. Dedim siz tanıdınız ama Sezen Aksu tanımayacak.
20 dakikası var kurgusal.
Bana uzaktan baktı, ben de ona bak. Artık mevzu şuna geldi. Hani sen bana niye bakıyorsun, ben sana. Kuliste herhalde o zamanın popülerliğiyle tanınmayacak olan bir tek ben vardım. Okan Bayülgen'de çalıştım sonra. Ha dizide vardı. Belki diziden tanırdı. Baktı bana ne dedi biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi? <laughs> Mantıken.
Bilmiyoruz.
Hakikaten ne dedi biliyor musun? Yanmayalım mı dedi. Ya şaka yapıyorum tabii ki ya.
Sen var ya, keşke belimde bir tane olsaydı da çıkarıp kafana atsaydım ya.
<laughs> Vallahi billahi ya. Sen, beni tanıdı şey dedi.
Allah'ın belası.
Sen o kapıyı tıklatan çocuk değil misin dedi. Bir tane skecime denk gelmiş.
Skeci de belki dünya üstünde 8 kişi izlemiştir, birisi Sezen Aksu. Sen çok şanslı bir adamsın aslında.
<laughs> Ben çok şanslıyım, bir şey diyeceğim ya. O böyle yanına çömüp bir program çektiği vardı ya, kayıt.
Ha?
Her ayrılık zor bin yıldır söyler dururum insan vay yine mi keder tamam artık yeter. <laughs>
Buraya gel.
Sezen Aksu YouTube izliyor mudur ya?
Sezen Aksu kanal açsa çok iyi olur ya.
Allah Allah. Sen mi anlatıyorsun?
Evet ben anlatıyorum. Abi o ojeli elinle burnunu falan.
Ya bu nedir ya?
Of be.
Sezen abla.
Arif Işık, halı, klip, travel.
Baba yok, kara komikler 4 mört yok.
<laughs> Dur şimdi dinle. Elimdeki bir teflon tava. Yanmaz, yapışmaz.
Bu şeyi Netflix'e satamaz mıyız ya?
Adama bir şey anlatıyorum ha. Adama bir şey anlatıyorum.
Salak ben de işte bak işi büyütmeye çalışıyorum.
Süren başladı.
Tamam anlat.
Ha, öyle satacaksın değil mi Netflix'e seyyar gibi? Abiler elimizde bir video var, paravan var. Orada tahta var.
<laughs>
Abi bu buradan görüyor mu bir yerden ya?
Hiçbir şey oraya ne zaman baktım lan?
Bir göz kontağı böyle bir gözün kayar gibi oldu.
Salak benim bir gözüm şöyle ya.
<laughs>
Ya.
Tamam o zaman.
Nasıl bir göstersene bir oraya.
Baba aynı şey Enes Batur'un Tinder 3 videosunda oldu.
Kendimizi imha ettik. Toz olduk, bacadan çıktık.
Yani.
Taksiye binerken bütünleştim ben yine.
Mesela bazı videolara konuk olarak gidiyoruz. Espriyi yapıyoruz. Adam diyor ki espriyi bir daha yapar mısınız? Öyle bir dünya yeryüzünde yok. Anladın?
Bu nasıl bir cümle lan?
İsim Sanel'di değil mi senin?
Tamam, yeni ürünümü anlatıyorum.
Anlat.
Önümde bir adet yanmaz yapışmaz teflon tava var.
Çok güzel.
Sapının rengi mavi, kendi materyali dökme demir, balık yapmaya yarar.
Neden mavi?
Neden mi mavi?
Evet.
Kırmızı mı mavi mi diye sordular. Ben de maviyi tercih ettim. Senin için yeterli mi?
Teflon olduğunu nereden anlayabilirim?
Ben teflonu nerede görsem tanırım. Sen de bana inanmak zorundasın.
Pekala.
Çünkü başka çaremiz yok.
Ya.
Bir elini gezdirir misin üzerine?
Hayır.
Sesi duymak istiyorum. Bir ASMR yap bakayım.
Ya şak.
Güzel kardeşim sen yalan söylüyorsun. Bak sen kes kaydı. Önce yalanı bırak. Elde ojelerle ne anın ki ya.
<laughs>
Önce yalanı bırak. Bak.
Neye istinaden yalan söylediğimi düşünüyorsun?
Sen yalanı hobi haline getirmişsin. Niye masanın üzerinde bozuk para gezdiriyorsun?
Bozuk para mı?
Niye anahtar ucu değdiriyorsun?
Bu masanın üstünde bozuk para veya anahtar bulursan istediğin yöne sonrası sende.
Tamam anlat ürünü biraz daha. Ne yapabilirim onunla mesela? Ben onu yaptıkça ben sana inanmıyorum.
Ne yapayım? Yapmayayım o zaman ben.
Ama yanıltıyor patron ya.
Baba o oyunun olayı bu zaten.
Alerjim başladı yine
Öyle mi?
Ne diyorsun?
ya.
Bitti mi süre?
Nasıl canın çekiyor değil mi? Keşke bir David Fincher setinde olaydım. Ne olacaktı orada? Bitkileri budayacaktın.
Son 10 saniye. Kararını ver.
Yalan söylüyorsun.
Emin misin?
Blöf yapıyorsun.
Bak az daha düşün.
Yalan yalan.
Yalan dedim.
Yine kabardım.
Yalan. Göster. Göster. Doğru söyledim. Bildim.
Yine köpek gibi kabardım.
Evet yalan dedim.
Tava lan bu.
Tava değil lan masa tenisi.
Teflon tava lan.
Masa tenisi raketi.
Teflon tava değil mi bu?
Sen salak mısın oğlum? Ver bakayım şunu.
Ben bunu teflon tava sandım diye öyle anlatıyorum. Eşek miyim ben?
Sen ciddi misin?
Bak abi. Getir bir şey.
Sen bunu teflon tava mı zannettin?
Teflon tava sandım ben bunu.
Seni çeker vururum lan.
<laughs> Vallahi mini teflon tava sandım bunu.
Buna kodum işi. Sen ciddi misin ya?
Mini teflon tav.
Sen Rıdvan abi için üretilmiş gibi düşünürsen.
Sen bunu teflon...
<laughs>
Dalga geçme.
Ben ömrümde hiç teflon tava görmemişim.
Sen niye oraya bakıyorsun konuşurken? Ha?
<laughs> Sana bakıyorum. Teflon tava sanıyordum ben bunu ya.
E ben kazandım.
Yardım et, yap bir şeyler. Her zaman oynayacağız.
Ürün gelsin.
Hiç girme.
Kim gözlerini kapatıyor?
Ben.
Ben de kapatayım. Tamam sen kapat.
Sen çok sıkıntılısın.
Oğlum kapatsana sen o zaman ya.
Sana bak D vitamini, B vitamini, omega 3 falan bir şey desteklememiz lazım sen.
Alsana abine bir Pharmaton reklamı. Ha?
Ben şansa inanmam.
Ben şansa inanmam.
Açayım mı gözümü? Yayla kaç.
Aç!
Ne önündeki?
Bu nostaljik bir şey.
Tamam. Önündeki yoksa bir plak mı? Yoksa bir kaset çalar mı? Bir VHS kaset mi? CD player mı? Ne?
Hangi haliydi acaba ya?
Hangi hali mi?
Bu bir küçük televizyon.
Küçük televizyon.
Ama sana nasıl anlatırım ki onu eski tip bir şey olduğu için? Zaten küçük televizyon derken söylüyorum sana.
Hayır, itici değiller bu arada ya.
Küçük televizyon ne demek ya? Antenli manuel.
Küçük televizyon.
Kendin yapıyorsun ayarlarını.
Ha oğlum televizyonun küçük kompak hali var ya.
Adamlar kendileri gibi de yani
Evet.
Eskiden yaşın yetmez ki anasını satayım.
rahat rahat yayın şey yapıyorlar, video çekiyorlar.
Kasyonun masyonun vardı küçük televizyonlar.
Evet.
Antenli. Onu söyledim sana zaten işte.
Benim babam Doğu Bank'ta onlardan satıyordu gülüm. Ama
Bu işte bunu söyledikten sonra şimdi ben bunu nasıl...
ne rengi ne? Biraz dokunsana.
Yeşil siyah.
Can hoş geldin.
Bu ne lan? Bu küçük televizyon falan değil de bu. Bir, madem küçük televizyon camına bir vur bakayım, bir tık tık yap bakayım. Hugo gibi yap ama. 3 canın kaldı tatlıcığım.
O şeyleri, o David Fincher, öyle David Fincher, Mindhunter göz taramaları falan bırak gözümden yalanı ayıkacağım falan.
Antenine falan dokun.
Küçük televizyon dedim, baştan söyledim zaten sana.
Antenne mantenne dokun böyle. Fişini mişini salla bir böyle masaya.
Hatta şunu ister misin? <laughs> Niye böyle oldu?
Niye öyle oldu?
Anten mi? Alayım şunu hemen.
Küçük televizyon değil bu ya. Büyük ihtimal böyle portatif ekranlı bir radyo.
Aşko.
Abi küçük televizyon olsa bu antenine kadar bana göstermezdi.
Ne olsaydı gösterirdim sana.
Dümen dümen. Sen ağır dümencisin. O küçük televizyon değil, başka bir halt.
Sana kazanman için son bir şans veriyorum. Bu bir televizyon.
Sen benim kazanmam için bana şans verir misin ya?
Hayır.
Aşko bak.
Ha siktir televizyonmuş, evet haklısın.
Aldın değil mi sesi?
Ha, evet ya.
Nerede duysan tanırsın çünkü.
Aa evet, hatta şu an TGRT açık.
Sen ne yapıyorsun orada, tripodun sapını gözüne falan sokuyorsun ya.
Değil abi televizyon falan.
Ne bu?
Bana ne, ne bileyim ama küçük televizyon değil bu. Radyo madyo bir şeyin anteni bu ya.
Arkada bir yansıma mansıma.
Neyden yansıyacak ya?
Ya da
Değil televizyon.
Emin misin?
Eminim.
Sana son bir şans veriyorum.
Yok, cevabımı kilitliyorum ben abi. Değil, küçük televizyon değil, inanmıyorum.
Bak hala şans veriyorum sana.
Biraz daha çırpın istiyor. Yok abi, kabul etmiyorum.
Bak üzerine para veririm.
<laughs> Ne kadar verirsin?
500 cep bank.
Tamam yap cep bank, öbür cevabı vereyim.
Oğlum sana doğru söylüyorum işte.
Yok değil küçük televizyon.
Tamam son kararım.
Son kararım.
Al hayvan ol hayvan al.
Ne o abi?
Radyo.
Bitti. Gerize.
Tamam işte televizyon.
Küçük televizyon derken bu gariban onu mu söylemeye çalıştı acaba? Hani küçük televizyon.
Diğer ürün gelsin. Gözünü kapat.
Bu ürünü ben sana anlatıyorum ya.
Ben mi kapatacağım? Tamam. Ojeli parmaklar.
Senle ne yapacağız? Sana sürekli balık mı yedirmem lazım acaba?
Ben balık yiyorum. Geçen inanılmaz bir çupra yedim.
Evet, hiç de komik olmayan bir Bilal Hancı storiesi atmış. Ya sizin yaşlarınız da eş. Ne yapıyorsunuz baba YouTube'da? Gidin bir yerde lokmacı açın, çakmacı butik açın falan. Yolunuzu bulun yani.
Hayır benim bir fikrim var. Ben bombacı açacağım akaretlere.
Bomba derken?
Değil.
bombacı.
Nasıl bomba?
İzmir bomba.
İzmir bomba derken herhangi bir gacıdan mı bahsediyorsun acaba?
Ben nasıl baklava yufkasından bomba yapacağım?
Ablacığım dinliyor musun? Evet. Önümde benim bir duvar fırçası var. Bu büyük ihtimal boyadan sonra astar atmaya falan yanıyor. Yanıyor ne? Yanmayalım mı ya? Nasıl bak artık karantinada çıldırdım.
Bu ne fırçası? Elektronik mi?
Nutella niye bitsin? Duruyor evde de.
Elektronik fırça gördün mü hayatında?
Baklava, onun klibini aldınız değil mi? Hazır yufkadan nasıl bomba yaparım? Hayır bir de şey, hazır baklava yufkasından nasıl bomba yaparım? <laughs> Canlı bomba. <laughs> Neden hoca? Ben de bilmiyorum neden hoca olduğunu. Abi çıldıracağım, alerjim başladı. Aa, çıldırıyorum yine bu sabah sabah, ne alerjisiymiş bu ya?
Elektronik fırça var. Apple Pencil. Kalem yolla ikinci nesil. Çok pahalı.
Abi dediğim gibi işte mala vurmak için. Ha. Çok iyi şaka Mesut Can Tomay.
Plastik mi?
Değil. Sadece sapı plastik. Hem de gri. <laughs>
Bunun adı neydi ya?
Sıva da değildi. Neydi bunun adı? Mala, yo, mala da değil. Fırça, fırça.
Bende var mı?
Rulo yok.
Sende var mı?
<laughs> Evinde var
Sana
Rulo, rulo.
mı?
soruyorum. Var mı evinde? Ne bileyim ben ya. Ben sürekli senin evinde kalan ufak bir fahişeymişim gibi beni lanse etme insanlara.
Fırça düz olan önü.
Niye? Sen nalbur değil misin?
Fırça.
Oğlum şey, elime her baktığımda bir garip hissediyorum kendimi ya.
Rulo oğlum o.
Şu göstersene.
Beni böyle kabul eder misin?
Şu tırnakları bir göster Avatar. Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır.
Büyük ağaç.
O da enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Baba yok, kara komikler 3 yok yok.
Yok değil o.
Yok yok. Gösteriye bilet de yok.
Ne diyorsun? Dümen mi devam mı? O s**tir.
Dümen yapıyorum. Dümen yapıyorum. Dümen. Bitti bu kadar bu kadar bu kadar. Ya Ertan'a niye bakıyorsun ya?
Allah Allah. Adam menzilimde göz
Ertan.
Ya patron adam her sefer ama Ertan da
kontağı kuruyor.
Proteini fazla kaçırmış.
oynuyor. Ya
Yalan dedim.
Yani yok, proteinlik bir şey yok.
yalansın. Abi önünde iki tane bak, eğer önünde iki tane şey varsa
Avokado yedim sadece.
Hı.
suratına tüküreyim senin.
Tamam.
Ne bu?
Doğru.
Yalan demiştim.
Ha.
Kaybettim.
<laughs>
Köpek ne şey yapıyorsun?
Oo. Uyan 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 uyan.
Atakan'ın Keloğlan performansı mı?
Bu arada Atakan'ın Keloğlan performansı bu sene Golden Globe alabilir.
Muazzam bir şey.
Aramızda kalsın, siz yabancı değilsiniz diye söylüyorum.
Ve Allah Kur'an çarpsın ben onu ilk izlediğimde TRT'de dedim gerçekten bu Keloğlan. O kimdi Keloğlan oynayan? Soner sen daha iyi bilirsin.
Şükrü Asyalı.
Rüştü Asyalı.
Rüştü Asyalı oğlum.
Mala
Rüştü mü?
Hayır oğlum Rüştü
dediğin bu. Bak mala nedir yazıyorsun, bu çıkıyor.
Asyalı işte. Benim ürün gelsin. Zıbap.
Atakan mı Rüştü Asyalı mı peki?
Kesinlikle Bilal Hanzi. Canım evladım.
Açayım mı?
O ne?
Aç.
Pilo. Pilo challenge.
Oha.
Oha. Harbi pil mi? Tutuşundan. Ne o?
Ya sen bir şey diyeceğim bak.
Ya ne o?
O
Ne o? Ne o?
Kesin gördü oğlum.
böyle YouTube'un dehlizlerinde ya o Mesut Can Tomay da ne zeki daha atılırken eline kavradığı anda anladı falan.
O kadar banyo yaptın, cebeci pavyonları gibi ne rulayı biliyorsun ne malayı.
Baba geçeceksin onları. İşbirliği yapma videoda. Bu şey pil.
Korona 1999 10 bit atarak kaçlısın ve nerede yaşıyorsun demiş. Korona. Bir kolonya tuttunuz mu? Koronaya bir kolonya tutun hemen. 91'liyim ve Makedonya'da yaşıyorum şu an. Üf.
Gerçekten pil mi?
Pil.
Bak eğer gördüysen beni düşsünler. Sesinden, o tutuşundan alıp böyle.
Abi yalan söylüyor.
Var var, yasak var burada.
Ya yok tutuşundan mutuşundan. Ne absolut kulak mısın?
Evden çıkamıyoruz hafta sonu işte.
Hemen oraya çek çak şeyi.
Gerçekten pil mi? Göstersene.
Cumartesi pazar hafta sonları.
Ama ne pili? Ha.
Oha lan oğlum. Bu önümdekini
Ha.
Lütfen derin futbol mala bulmak açar mısın?
tahmin et falan değil.
Bak.
Futbol alakası yok.
He şimdi oradan vuracak beni.
<laughs>
Kalem pil diyecek, sonra bir bakacağız kalın pilmiş, öyle mi
Şu an açmam video.
Sevgili izleyiciler, yalan yok.
kaybedecek?
Pil. Ama ne pili?
Kamera pili ne pili olacak ki başka? Şu kare olanlardan.
Tamam. Ya ver getir bana boklu su içeyim. İshalli bir şey içeyim.
Doğru mu? Doğru mu?
Ben doğru.
<laughs> Doğru mu?
Cidden gitmemi istiyorsun.
130 bits. Ben git demedim ki, kolonya tutun dedim. Çete kolonya tutun dedim. Tinder 3'ü de izleyeceğim. İzlemedim, onu da izleyeceğim. Kendinize dikkat edin. Korun, maskelerinizi takının. Ellerinize kolonyanızı sürün. Gelmişken koronaya da şöyle bir limon uzatın. Belki kolonya ister.
Doğru. Doğru. Sana baktığımda nedense Herodot Cevdet'i görüyorum.
Hiç ben gitmenizi ister miyim?
Niye acaba? Neyse konuşuruz.
<laughs> Allah Allah.
Ben ürünü alıyorum abi. Ben mi kapatayım?
Bizim çok büyük bir şeyimiz var.
Kapattım. Hala bir şey yok. Canım sıkıldı.
Fırsatımız var yani.
Açabilirsin.
Evet.
Önümde hem senin için hem de benim için kıymetli bir materyal var.
Doğru söylüyorsun.
Teşekkür ederim. Bu materyalin rengi kırmızı.
Evet.
Açılır kapanır bir özelliğe de sahip.
Plastik mi?
Hayır değil. Enteresan süet bunun adı yani.
Elektronik mi?
İğrenç, böyle tırnağını kestikten sonra dokunamadığın şey var ya, o işte bu. Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Tırnağını kestikten sonra şap mı?
Şap mı?
Evet.
Sen tırnağını kestikten sonra şapa dokunmayı deniyor musun?
Yo, yüzümü kestikten sonra şap sürüyorum ama.
Sen ne? Askeriyede falan mı yaşıyorsun sen?
Yo, ne oldu?
Yok bir şey yok. Açılır kapanır özelliğe sahip. Altın varakları var. Altın detayları var.
Tekstil mi?
Yok. Açıldıktan sonra seni başka bir altın karşılıyor.
Kadın mı yoksa erkek mi daha çok seviyor?
Böyle bir cinsiyet ayrımı yok baba. Sosyal sınıf ayrımını bırak. Böyle bir şey mi var ya? Efendim.
Biraz böyle bir elle sesini duyayım.
Elleyemiyorum ben bunu. Uf, berbat bir şey bu. Kadife mi bu? Süet mi bu? Ne bir şey? Çok kötü dokunması.
Adam esnedi ya.
Harbi a**ına koyayım ya.
Senin esnemeni nasıl atacağız videoda?
Esnemedim abi ya.
Ha?
Esnemedim.
Ne tweet mi geldi?
Azıcık dikkatli ol Soner ya.
Abi bunun içinde sektörün en kıymetli insanlarının bir tanesiyle alakalı bazı şeyler yazıyor.
Günaydın, halk ekmek alındı, bulaşıklar yıkandı, kahvaltıya hazırız.
Baba mesela ben hep isim veriyorum. Bu adam hiç isim vermiyor. Ne bu ürün?
Afiyet olsun balım.
İsim vermek zorunda mıyım? Teşekkür ederim. Sektörün dediğim gibi dizi ve sinema sektörünün en kıymetli insanlarından bir tanesinin adı yazıyor. Birkaç başka motif de var.
Özcan Deniz'in senaryosu o.
Aynen bu Özcan Deniz'in ses teli. Bak al, tutmak ister misin? Ne diyorsun?
Ver bakayım. Diyarbakır etrafında dağlar var, dağlar var.
Şimdi bu adam izlediğinde bu videoyu, o yanındaki yaşlı lavuk benimle ilgili lagaluga yapıyor. Bir şey demiyorsun oğlum dediğinde ne diyeceğim ben o adama?
Oğlum dediğinde.
Sen ne diyeceksin biliyor musun? Sen partnerini savunacaksın. Senle bir iş yaptık, ikinci şans baba bitti diyeceksin.
O adam da benim eski partnerim. Senin eskimeyeceğin de malum. Belki sen de yol alırsın bir gün.
Bu adam mesela yalan söylüyor şu an. Soner hiç izlemiyorsun değil mi orayı?
Sen seyirciye danışma jokerini falan mı kullanıyorsun? Ne Soner?
Bir daha söyle. Bu elektronik miydi?
Değil.
Plastik mi?
Hayır.
Tekstil mi?
Ceza yemişim.
Hayır.
Ne oğlum bu?
Plaket.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Kaldır.
Kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır.
Tamam.
Kaldır baba.
Oraya kadar uzanamaz.
Kaldır. Sen kaldır deyince niye ekstradan güldün? Kaldırır mısın baba? Ya
Ya al al doğru.
baba şu ojeyi silin ya. İkidir elim gözüme gidiyor.
Bu arada buradan da eser yenenlere çok selam olsun.
Elim gözüme gidiyor. Eser'in şeyi izledin mi? Dijital Talk Show'u.
Ben niye ceza yemişim 300
Beğendin mi?
O kadar sordum bak.
lira ya?